Toki'de ulan bir çevir. Oğlum.
Yapma!
Ay!
Yakala!
Oy!
Biri de motorla uça uça geliyor.
Oy! Toki'de ulan bir çevir. Oy! Bir çevirebilirsem dedim. Bir çevirebilirsem dedim. Fena çevirdim. Gir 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 gir. Karakter bile tepki veremedi. Bak karakter bile tepki veremedi.
Biri hala elektrikli, ben anlamadım.
O benim.
Açıklalar kanka, gir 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 gir.
Ya ayrı site'da vurmazsın ya. Tamam.
Oy, ne oluyor?
Geliyor de.
Geliyor mu? Gidiyor herhalde ya. Ha, geliyormuş lan. Adam koşuyor yolda. Çocuk düştü.
Ay! Adam havada headshot dedi bro.
Çocuğun var ya, çocuk.
Adam havada headshot dedi oğlum.
Covid oldu.
Al işte üf.
Araba var. Araba var.
Araba var ya. Fight abi. Buradan. Buradan bir baygın alıp gideriz.
Alırız ya.
Çıktı. Oo, bir gördünüz mü?
Sola
koşarsa öldü. Sola koşacak.
Sis attı. Çok açık gösteriyorum şu an ben bu harita. Bunların lootuna bakalım, AVM olabilir. Aracı al
Şu an raporlandım.
Siste mi vurdun adamı?
Raporlandım. Siste HS attım abi adama. Oğlum yemin ediyorum ama kalpten böyle hissederek vurdum ya.
Nerede bu en son tarayan?
Vuruyor abi. Şu an ben gördüm adamı ama sıkmadım.
Bak geldi köprüden iki kişi. Size doğru geliyor.
Oy.
Oy.
Uy. Lan bu ne?
Yanlış görmedim. Hocam biraz daha yaklaşalım. Bunlar çok tehlikeli bir takım olabilirler. O tambelli kamyonun arkasında çok tatlı takılıyorlardır. Aha, aa, birisi geliyor, gel. Gel gel, onlara bırakmayacağım şimdi, gel. Gel şöyle açıdan vurursam yapma. Yapma. Allah, çok tehlikeli bir kildi. Lan nasıl gördüm iğne deliğinden, buradan sıkıyorlar bak.
Tamam, o gitti. Ya şu kili çok kötü kaptırdım dostlar ya. Allah aşkına kim kimle fightlıyor burada? Bekle. Vay! Oy! Çıkış şeyini hesapladım. Ben oraya oynamalıyım ya. Gördünüz mü nerede kaldırıyor? Apaçık görünüyor.
Adam bize bak abi.
Oy! Kanka quick! Quick attım böyle bir... Kanka kafa at. Bunun üzerine kafa atıyoruz. Bak bu, sen bu vuruşu görsen var ya, arabada quick attım diyorum bak. Ay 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 ay. Neyse, her zaman yaptığım şey arkadaşlar.
Tamam tamam.
Lan yok, adam uçurma hilesi var. Toros'u uçuruyor şuraya.
Hani? Hani? Hani oğlum?
Şuraya bak. Bak 240 140 140.
Ana! Oha! Ozan havadakini vurdun. Ozan havadakini vurdun.
Gel gidelim bunlara, gel gel.
Ozan havadakini mi vurdun?
Kanka birine vurdum da.
Yerde bir tane patlattım. Öbürü şurada. Öbürü şurada. Tam işaretimde. Biri de motorla uça uça geliyor. Oy!
Motorluyor muydu bu?
Evet.
Yalan.
Yalnız benim sola acil oynamam lazım. Emin olamadım. Yakala!
Okay.
Kardeşim sen iyisin. Canıma bakar mısınız ya?
Abi çalamadım. Oh! Havada headshot yedi.
Bakıyorum scope.
Havada headshot yedi.
Stop what you're making. Everybody here knows.
Gördüm seni de. Oy! Oy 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 oy. Let's go, let's go, let's go. Bastık abi, bastık abi, bastık abi, bastık.
Derken araç var orada. Araç var palyonçoda. Arkadaşlar bu vuruş benden size gelsin. 7 bir tane. Aa, hasar yazmadı.
Aa, satmış satışa bak.
Tell me you believe that.
Oha! Oha, vurdum adamı.
Hangi adamı lan?
Lan çok uzak.
Araca mı?
He?
Araça mı?
Araçta.
Ay!
You're not good enough. There's a million other people with the
Bekle. Hayır ya, nasıl olabilir ya? Biriniz de tek yiyin ya. Olmadı. Vurdum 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 vurdum. Vurdum vurdum. Allah tamam, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Ya gir gir gir.
Gel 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 gel, vurdum vurdum. Vurdum be.
Cause you hold the power as long as you're driven.
Kanka M24'ü falan gördün mü?
Are you just gonna take that?
Zıplama olaycı. What the fuck?
Ne yaptın oğlum sen? Kendine gel. Bunu sen her gün yaptığını düşün. Böyle bir tepki verme.
Aynen aynen.
Gel.
Tamam.
Sanki her zaman böyle oynuyorsun.
Sanki her zaman.
Aynen.
Buradan paylaşan bütün şeye selamlar da arkadaşlar hep yapıyoruz.
Not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucker.
Gel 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 gel. 360 geliyor gel.
Like the shit up.
Aa, şansa bak. İnan oğlum bir şey diyeyim mi? Ben yapıyorum bu sporu kardeşim ya.
Are you just
Musab, iyi misin kardeşim?
Abi sesini çıkarma, adam çok tehlikeli.
Adam atıyor ha.
Vallahi.
Abi sprey atıyor, bu atıyor.
Durun şimdi bak, şimdi müdahale ediyorum arkadaşlar olaya. Tamam mı?
Evet.
Oldu mu?
Solda adam var 300 evlerde. Dur bakayım şurada bebeğim.
Sağ aldım seni.
Dur lan dur. Oy!
Geçici. Oy! Buradayız.
Gördüm sağda tepemizde iki kişi. En tepe. Tepe tepe hatta. bak.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Tepe tepe Kullanabiliriz buradan bak o adamları. Bak şimdi.
Sabit dursun. 3, 2, 1. Tamam artık bir daha göstermez.
Aa gösteriyor.
Oy! Mito!
Oğlum benim ölmem lazım ya. Gameplay çeksem var ya şu hareketle ölmüştüm biliyor musunuz?
Like the shit up.
<laughs> Ya sen az önce denk geldin bana. Ya sen...
Be kidding, think you're gonna hit it, but you just don't get
Oy! Yes! Oy!
All these opinions and all these positions, they come in.
Bak arıyordur ya.
Geliyorum.
Oğlum alt kattaymış lan. Nerede bu?
Vurdum işte.
Ben adamı arıyorum. Düşman önümüzde.
Kanka sağda adam var.
Ay!
Canı birdi ya.
Abi 200 IQ, 200 IQ hareket yaptım.
Tamam abi.
Enemy down, enemy spotted.